Çok teşekkür ediyorum değerli Apaydın ve Taş ailelerinin mensupları, değerli konuklar. Çok güzel bir nikaha şahitlik yaptık. Bizler resmi, sizler fahri şahitler olarak çok güzel bir düğün törenine şahitlik yaptık. Allah hayırlı etsin. Öncelikle mutluluklar diliyorum. Ama önce nikah memuremize teşekkür etmemiz lazım. Hem nikahı kıydırdığı için hem de Hüseyin'e tekrarlattığı için. Yoksa akılda şöyle kalacak. Daha evlenmeden nefesi kesildi, sesi çıkmıyor diyeceklerdi. Onun için nikah memuremize çok teşekkür ediyorum. Bir de bir tespit yapmam lazım. Şahit olduğumuza göre her şeye şahidiz. Pelin Hüseyin ayağına basamadı. Yani iyi ki de basamadı. Bir defa ayağa basarak başlamak doğru bir şey değil. Ne ayağına bassın ne damarına bassın. Çünkü evlilik birlikte sürdürülen bir iştir. İnşallah en sonuna kadar hep güzel, bugünkü gibi mutlu olurlar. Sevgi, saygı ve sabır çerçevesinde devam ettiği sürece bu evlilik de hep güzel gider. İnşallah nikahlarına şahitlik yaptığımız gibi ileride güzel yavrularını da sevmemizi Allah bize gösterir. Vatana, millete faydalı evlatlar olur. Dedeleri, nineleri inşallah güzel torunlarını severler. Ama bunun bir tane kuralı var. Lütfen birbirinizi yönetmeye çalışmayın, birbirinizi idare etmeye çalışın. Kim sinirli olursa öbürü birazcık daha sakin olsun. Hayat hep böyle devam eder. Hayat hep güzel bir şekilde gitmez. Yani evlilik uzun yolda gittiğiniz bir maratona benzer. Önünüze kasisler de çıkar, engeller de çıkar, yollar bazen tıkanır. İşte tam o anlarda dayanışmaya çok ihtiyacımız olacaktır. İnşallah bu güzel nikahın sonucu da kıyamete kadar hep güzelliklerle devam etsin diyorum. Biz tabii kız tarafıyız. Apaydın ailesinin tarafıyız. Taş gibi bir evliliğe şahitlik yaptık. Taş gibi bir aile kuruldu ama hep derler ya, kız evlilik cüzdanı daha iyi saklar diye. Ama ben şimdi Pelin'e vereceğim ama birlikte saklamalarını hasreten rica edeceğim. Hep beraber hem evinizin en güzel yerinde hem de kalbinizin en güzel yerinde bu evlilik cüzdanını saklayın diyerek ben Pelin'e aile cüzdanını veriyorum. Mutluluklar diliyor. Herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun. Tabii salondaki bekarlarımıza da tıpkı bu evlilik gibi güzel nikahlar, güzel evlilikler temenni ediyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.